Hüzünler şehrine.
Bendeniz bin dokuz yüz yetmiş üç yılında İsviçre'nin Zürih kentinde dünyaya geldi. Doğumundan bir süre sonra ailesiyle birlikte Türkiye'ye dönen sanatçı daha çocukluk yıllarında sesinin gücüyle çevresindekileri kendisine hayran bırakıyordu.
Yüzüm ellerim siliniyor, aşkım sabrım tükeniyor. Ben diye bir şey, sen diye sevda, canım kalmıyor.
Üniversite yıllarını yine İsviçre'de geçiren sanatçı bu yıllarda müzikle amatör olarak ilgilendi. Sanatçının profesyonel müzik yaşantısı ise üniversite eğitimini tamamlayıp Türkiye'ye dönmesinden kısa bir süre sonra büyük bir tesadüfle gerçekleşecekti.
Turnayı gözünden vurdum, ah ben ne hayal kurdum. Suç bende, günah bende, sayısını ben de unuttum.
Bendeniz çocukluğundan itibaren yakın çevresinde sesinin güzelliğiyle dikkat çekmişti. Sanatçının keşfedilmesi de yakın bir arkadaşının doğum gününde söylediği bir şarkıyla oldu.
Bastım mühürü, e görecek gününü. Arayıp soracak, tek tek bakacak, evirip çevirip düşecek elime. Canını yakarım, e hadi gör bakalım. Bal döken diline kırmızı biberi, sürmedim ama sürerim bu defa.
Arkadaşımın doğum günü, e, tesadüf bir biçimde e, gittiğim doğum günüydü zaten. Yine tesadüf bir biçimde sahneye davet edildim ki e, ilk söylediğim şarkıdır benim, sahneye çıkıp söylediğim ilk şarkıdır. Nilüfer'in Haram Geceler. O zaman çok sevilen bir şarkıydı. Onu okumuştum. E, daha sonrasında işte yerime oturdum. Arkasından e, tesadüf dinlenildiğimi <laughs> e, hissettim. E, birilerinin masaya geldiğini gördüm. İşte uzatılan kartlar falan. E, ben böyle bir e, kafamda böyle bir olay olmadığı için müzikle alakalı e, tabii ki reddettim.
Canını yakarım, e hadi gör bakalım. Bal döken diline kırmızı biberi, sürmedim ama sürerim bu defa.
Bu teklifi şaşkınlıkla karşılayan Bendeniz birkaç aylık bir çalışmanın ardından bin dokuz yüz doksan üç yılında ilk albümü Bendeniz'i yayınladı. Bu albüm sanatçının bir anda Türkiye çapında büyük ve haklı bir ün kazanmasını sağlayacak, Bendeniz'i Türkiye'nin en iyi sesleri arasına sokacaktı.
Seksen günde devri alem, neden değiştin böyle malem? Sen böyle değildin, olanlar oldu, kime inandın Alem seksen günde devri alem, neden değiştin böyle madem, sen öyle değildin, olanlar oldu, kime inandın söyle alem.
Ya Sen Ya Hiç adlı şarkısıyla bir anda liste başı olan Bendeniz, güçlü sesi ve abajur kız imajıyla bütün dikkatleri üzerine çekmişti.
Sus, soru sorma, sarıl yalnızca, susadım sana. Sus, utanıyorum itiraflardan ama mecburum sana.
Ya Sen Ya Hiç şarkısının e, müziğini yaptıklarında e, melodi olarak çok hoşuma gitmişti. E, çıkışları, şarkının bir yerinde bir isyan vardı orada. E, ve daha sonrasındaki o düştüğü yerler, oradaki e, melodinin akışı beni çok etkilemişti. Üstüne e, sözler de eklenince çok güzel bir şarkı oldu. Benim sesime çok uygun bir şarkı oldu. Tabii bu şarkının klip, şarkı kliple birlikte çok güzel bir bütünlük sağladı. O yüzden de M T V'de e, yayınlanan ilk Türk klibi oldu. Hem imaj çalışmasıyla birlikte bütünleştiği için hem bizim Akdeniz e, ritmimiz, o buzukiydi vesaire bunları insanların tını olarak kulaklarına verdiği için.
Ya sen ya hiç de öldür razıyım. Ya sen ya hiç, sensiz anlamsızım. Ya sen ya hiç, bana aşkın lazım. Vazgeçmem senden, öyle inatçıyım.
bin dokuz yüz doksan beş yılında ikinci albümü Bendeniz ikiyi yayınlayan sanatçı bir kez daha büyük bir ilgiyle karşılaştı. Özellikle güçlü sesi ve duygusal şarkılarıyla büyük ilgi gören Bendeniz, Bendeniz üç adlı albümünü ise bin dokuz yüz doksan altı yılında sevenleriyle buluşturdu.
Önceden şunu düşünüyordum. E, sanırım diyordum slow parçalarım ben en e, duygusal, en üzüntülü e, zamanlarımda yazıyorum. Daha sonrasında e, anladım ki hayır, yaşanılan her şey aslında benim içimde birikiyor. Bunların ne zaman çıkacağı belli olmuyor. Bunu ortam hazırlayarak asla elde edemezsin. Sözle müziği de genelde aynı anda yaparım. E, tamamen ondan sonra kendimi serbest bıraktım bestecilik alanında.
Gel başımın belası, gecemin rüyası. Gel başımın belası, gecemin rüyası.
Sanatçı doksanlı yıllardaki müzik çalışmalarını Bendeniz'den ve Kurtulamıyorum adlı albümleriyle sürdürdü. yedi yıla tam beş albüm sığdırmayı başaran güzel sanatçı her kesimden hayran edindi.
Müzik çalışmalarına iki binli yıllarda da hız kesmeden devam eden Bendeniz, bestecilik, söz yazarlığı ve yorumculuk çalışmalarının yanı sıra müzik yapımcılığına da soyundu. Başarılı sanatçı Volkan Akyol'un yapımcılığını üstlendi.
doksanlı yılların ilk yarısında başladığı müzik kariyerinde tam on yedinci yılını yaşayan Bendeniz bu süreçte on albüm yayınladı.
Ne yaşadımsa, ne gördümse, öyle bir hikaye baştan sona. Anlamı yok sözün, kitabı yok gönlün. Ben aşka divane baştan sona.
on yedi yıllık profesyonel müzik yaşantısı boyunca on albüme imza atan Bendeniz sayısız başarı elde etti. Güzel sanatçı son çalışması Olsun'u hayranlarının beğenisine geçtiğimiz günlerde sundu ve bir kez daha tam not aldı.
Kopsun kıyamet, bir bilen olur mu dersin, bir gören olursa gelsin. Kim inkar eder ki yaşanmaz aşklar sonbaharda? Bir tanem sonumsa gelsin, Allah'ım korur mu dersin? Ne gelirse gelsin, başıma senden bu baharda.
İkinci albümün e, tarzına çok benzettiler bu albümü. Her zaman bana şunu söylerdi: Deniz, ne olur ikinci, üçüncü albüme, albüm tarzına yönelik onun gibi bir albüm gelecek mi? Ne zaman yapabileceksin? Yapacak mısın ya da? E, bu albümün eleştirilerinde o vardı. Evet Deniz, yakaladın. Yani ikinci ve üçüncü albümdeki biz o tadı yeniden yakaladık. E, bu tadı hissediyoruz. Eline koluna sağlık. Bu aradığımız buydu. Bu beni en çok mutlu eden şeydi bu albümde.
Bendeniz halen Türk popunun en güçlü yorumcularından ve en başarılı bestecilerinden biri olarak çalışmalarına devam ediyor.
Türk pop müziğinin doksanlı yıllar bölüm konuğu romantik şarkıları.